Başka nelerden nefret ediyorsun? Kimlerden?
Bak diğer sayfalara bak.
Nasıl ya? Sen nefret ettiklerini bu sayfaya mı şey yapıyorsun, çiziyorsun?
Evet, nefretimi buna kusuyorum.
Çok iyi ya. Bir dakika ya. Bu Oscar değil mi? Sen Oscar'dan da mı nefret ediyorsun?
Bence saçma bir organizasyon.
Bence de çok saçma bir organizasyon. Sana hak verdiğim için kendimden nefret ediyorum ama çok iyi. Oha! Tarkan'dan da mı nefret ediyorsun?
Gereksiz bence. Bir de geliyormuş falan bizim okula.
Çok saçma.
Yok artık ya, bu adam bizi mi dinledi?
Yok, sanmıyorum yani.
Peki hiç böyle linçlediğin bir ünlü oldu mu?
Oldu tabii ya. Bir keresinde böyle herkesin çok beğendiği bir film için bu filmi izleyeceğime gider evde duvarı izlerim diye tweet atmıştım.
Çok iyi ya. Çok iyi ya. Ben de bir kere babaannemin fotoğrafının altına mezar emojisi koymuştum. Ha.
Ben de sonra hıncımı alamayıp gidip o filmi çeken yönetmeni buldum. Sonra ziline basıp kaçtım.
Ne diyorsun sen ya?
Sonra da ben hıncımı alamadım. O kapıyı söktüm komple kaçtım.
Adamın kapısını mı söktün?
Aynen, yönetmenin evinin dış kapısını ama. Demir kapısını söktüm.
Sen var ya gerçekten.
Arkadaşlar gelin gelin gelin. Merhaba. Siz Savaş'sınız değil mi? Şu ünlü yönetmenin kapısını söküp kaçan.
Evet.
Ay inanmıyorum ya, biz de nefret ediyoruz ondan.
Evet, gerçekten çok güzel yapmışsınız. İğrenç filmleri var, çok iyi.
Evet yani arkadaşlar abartmayın ama benim yerimde Twitter'da kim olsa aynı şeyi yapardı.
Sosyal medyada da çok güzel nefretini kusmuşsun. Bravo vallahi.
Arkadaşlar biz bu kadar her şeyden nefret eden bir grup insan olarak bir araya geldik. Neden kendi kulübümüzü kurmuyoruz?
Çok iyi fikir.
Biz şimdi aslında öğrenci kulüplerini de eleştiriyoruz ama biz kurarsak neden olmasın?
Çok iyi fikir, çok iyi.
Doğru, çok haklısın. Evet.
Duyuyor musun? Bunlar iyice delirdiler.
Ben yanlış mı? Pardon, <laughs> affedersiniz. Ben yanlış mı anlıyorum yoksa siz ortak nefretlerinizin üzerine bir üniversite topluluğu mu kuruyorsunuz?
Cevap vermekten nefret ediyorum. Evet.
Allah Allah. Ama arkadaşlar bu kadar her şeyden nefret etmeyin. Her şey negatif değil. Böyle tatlı şeyler düşünün. Biraz iyimser olun.
Evet.
İyimserlik mi?
İyimser.
Ya arkadaşlar hiç mi beğendiğiniz ortak bir noktanız yok?
Ha, mesela tatlı, minnoş. Mesela minnoş yavru bir kedi düşün.
Ay, kedi.
Tamam, şey yapalım. Doğayı düşünün.
Ha?
Gökyüzü, bulutlar, yemyeşil ağaçlar.
Nefret. Doğadan nefret ediyorum.
Kötü bir renk var.
Doğa ana gitsin.
Abi tamam o zaman ailenizi düşünün. Hiç... Ya babaanneni de mi sevmiyorsun?
Babaannemden nefret ediyorum. Onun o şefkat dolu buruşuk ellerinden nefret ediyorum.
Ya ama arkadaşlar böyle olmaz.
Siz çok terssiniz.
Ters olacağız zaten. Nasıl olacağız ki yani?
Yani.
Düzü mü tercih edelim yani?
İnanmıyorum ya.
Arkadaşlar bir de sürekli dışarıdan müdahale ediyorsunuz ama niye ayağa kalktığımı bilmeden şunu söylemek istiyorum size. Eğer ki bu kulüpte konuşmak istiyorsanız dışarıdan müdahale değil, kürsüye çıkıp konuşursunuz.
Çok doğru.
Bravo.
Doğru.
Ne?
Bravo.
Çok doğru söylüyorsun.
Doğru mu?
Evet.
Tamam.
Ay inanmıyorum size ya.
Abi ne?
Bunlar hiçbir şeyi beğenmiyorlar ya.
Aynen öyle, yürü gidelim ya.
Madem öyle ne haliniz varsa görün. Ha bu arada sen hiçbir şey beğenmiyorsun ya. Ben sana Gizem'i değil artık Vildan'ı ayarlarım.
Vildan'ı istemiyorum, Gizem olsun.
Olur mu kardeşim? Gizem'i herkes beğenir. Gizem ana akım. Sen Vildan'la yaşarsın mutlu mutlu.
Güle güle.
Beni benim silahımla vuruyor ama yapacak bir şey yok.
Neyse, onlar nefretini kusup gittiklerine göre biz artık başkan seçebiliriz.
Doğru.
Evet ama öncesinde bence sen bize bir filema hazırla, tamam mı?
Çok mantıklı.
Üzerine de H, Ş, B, T yazdır.
Ne? Ş, P, T ne?
Her şeyden nefret edenler kulübü.
O zaman K olacak bundaki.
Doğru yazmaktan da nefret ediyorum.
Rezaletsin. Gidiyorum.
Evet, şimdi başkan seçmemiz gerekiyor.
Evet. Evet. Ne yapıyoruz şimdi?
Ben başkan olarak Barış'ı öneriyorum.
Yani az önceki diyaloglarından sonra ben başkanlık vasfına uygun olmadığını düşünüyorum.
Evet, ben de beğenmedim bu seçimi.
Yani şu an ikiniz benim olmamı istemiyor musunuz?
Evet, istemiyoruz.
İşte sizi gerçekten şimdi çok takdir ediyorum, nefret ediyorum sizden.
Biz de senden nefret ediyoruz.
Doğru olan bu. Nefret, nefret, nefret.
Nefret.
Ben de üçünüzden de nefret ediyorum.
Herkes birbirine. Çok iyi.
Bravo ya.
Tamam.
Ben bu arada de topluluklardan nefret ediyorum ya.
Bir şey soracağım. Peki biz şimdi her şeyden nefret edenler kulübü olarak her şeyden nefret ediyoruz ya.
Evet.
Ya durduk yere kendi kulübümüzü çok beğenirsek? Bu bir paradoks.
Doğru. Haklı.
Evet.
O zaman bu kulübü feshedelim.
Bana hak verme, hak verme bana. Feshedelim. Kulüp gitsin, gitsin kulüp.
Feshedelim. Yok, gerek yok böyle bir kulübe.
Kulübü kapatalım.
Ya 5 dakikada
Arkadaşlar, sinemayı yaptırdım. Nasıl olmuş? Tut bakayım.
Buna gerek kalmadı dostum.
Neden?
Çünkü biz kulübü kapattık.
Evet Tonguç. Emeğine nefret.
Emeğini. Zaten bunu beğenen salaktır. Ne yapıyoruz? Dağılıyor muyuz?
Dağılıyorum.
dağılıyoruz tabii, bok gibi olmuş.
O zaman dağılalım. Doğru söylüyorsun.
Dağılalım arkadaşlar.
Dağılalım. Böyle dağılalım.
Nasıl 5 dakikada bunu? Dağılın ya.
Sen ne taraf? Sen o tarafa mı dağ? Ben bu tarafa dağılıyorum. Aynı yerden dağılıyorum.
Hepinizden nefret ediyorum.
Biz de.
Mümkünse görüşmeyelim bir daha.
Suratına sıçmak istedim bir an.
Hak verdim ama senden de nefret ediyorum.
Ben de senden nefret ediyorum.
Yolun sonuna geldik Barış.
Kendine bok gibi bak Savaş. İstediğin her şey tam karşında olsun. Hiç ulaşama emin.
Sen de bir şeye ihtiyacın olsa beni sakın arama. Umarım çözemezsin. Beter ol.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Umarım cehennemde yanarsın.
Yani daha üstüne çıkamıyorum. Şu an beddua etmek istemiyorum sana.
Nefret ediyorum.
Başlıyor şimdi mutfakta.